Herkese merhabalar, ben Tümay Solak. S M Let's Talk Everything isimli podcast'imin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sizlere çok öncesinde projelendirdiğim ve pandemi döneminde de hayata geçirdiğim ev tipi podcast stüdyoma dair detayları paylaşıyor olacağım. Hadi başlayalım. Bildiğiniz üzere podcast kavramı günümüzde popülerliğini giderek artırıyor. Yurt dışında belki de son on beş yıldır hayli popüler olsa da Türkiye'de son iki yıldır popülerliğini arttırdığını söyleyebilirim. Podcast iki binli yıllarda ortaya çıkmış, kelime anlamı olarak Apple'ın cihazlarından olan iPod'un pod'u yani küçük kapsülü ile canlı yayın yani broadcast kelimelerinin birleşiminden oluşturulmuştur. Aslında podcastleri canlı olarak kaydedilen yayınların istenildiği zaman ve istenildiği mecradan dinlenebilmeleri olanak tanıyan bir yeni medya olarak nitelendirdiğimiz, e, yayınlardır. Peki bir podcast yayını yapabilmek için ihtiyacınız olan ekipmanlar hangileridir? Cevabı benim ev tipi podcast stüdyomda yer alıyor. Stüdyomdaki yer alan altı farklı ekipmanı adım adım sizlere bu bölümde tanıtıyor olacağım. İlk olarak üç ana ekipman olan RODECaster Pro, PodMic mikrofon ve Sony M D R yetmiş beş sıfır altı Professional kulaklık ile başlayalım. RODECaster Pro, Rode marka dünyanın ilk tam entegre podcast stüdyosudur. dört adet X L R mikrofon girişi, S D kart ve bilgisayara kayıt etme özelliği olan profesyonel bir podcast mikseri olarak tanımlanabilir. Ses efektleri, müzik, giriş ve çıkışlar veya reklam rulolarını kayıt esnasında kullanabilmesi için sekiz adet programlanabilir ses efekti yastığı ya da launchpad ya da pad içermektedir. Renkli dokunmatik L C D ekranı ile birçok ses ayarını hızlıca yayın esnasında yapabilirsiniz. En önemlisi de konuklu bir podcast yayını yapıyorsanız aynı radyolardaki olduğu gibi U S B ya da Bluetooth üzerinden telefon bağlantısı ile yayına konuğunuzun sesini canlı olarak verebiliyorsunuz. Diğer ana ekipmanımız ise yine Rode marka PodMic mikrofon. Bu mikrofon podcast uygulamaları için özel olarak tasarlanmış broadcast seviyesinde bir dinamik mikrofondur. Dahili pop filtresi yani P, Ç, T, K gibi harfleri sizlerin kulağını tırmalamadan söylememe fa- yarayan ve dolgun sesiyle sesinize profesyonel bir kalite katacağından emin olabilirsiniz. PodMic her türlü X L R ara birimiyle rahatlıkla kullanabilmekle birlikte RODECaster Pro ile kullanılmak üzere optimize edildiğini söylemeden geçemeyeceğim. Son olarak Sony marka M D R yetmiş beş sıfır altı isimli stüdyoların vazgeçilmez kulaklığından söz etmek isterim. Düşük empedansı ve kapalı kulak tasarımı ile yayınınızı yüksek kalitede dinlemenizi ve yayın esnasında olabilecek tüm pürüzlü sesleri duymanızı sağlıyor. Aynı zamanda katlanabilir tasarımı ve spiral şeklindeki kablosu ile sizi kısa sürede havaya soktuğunda belirtmek isterim.
Sırada iki farklı yan ekipman olan mikrofon standı ve akustik perde yer alıyor. Öncelikle mikrofon standından bahsetmek isterim. Kendi stüdyomda ağırlıklı olarak Rode marka ürünleri tercih ettiğim için uyum noktasında gözeterek yine Rode marka D S bir isimli masaüstü standını tercih ettim. Kaliteli bir ses alabilmeniz için mikrofona olan duruş pozisyonunuzu hem yükseklik hem de uzaklık bazında ayarlamanız çok önemli. Bu sayede mikrofonumu bu masaüstü standı ile birlikte doğru açı ile birlikte sabitleyebiliyorum. Diğer yan ekipmanımız ise akustik perde. Akustik perdeler ses yalıtım özelliğine sahip, kalın perde ya da halı gibi genellikle de tekstil ürünlerinden elde edilen bir perde türüdür. Bu perdeyi kullanmaktaki amacım stüdyomun bulunduğu odadaki ses izolasyonunu ve ses kontrol, ses kontrolünü sağlamaktır. Bu sayede çevremdeki uğultuları ya da sesleri minimuma indirebiliyor, mikrofonumla yalnızca benim sesim doğrudan ulaşabiliyor. Son ekipmanımız ise bir kayıt yazılımı olan GarageBand. GarageBand, Apple tarafından geliştirilen, kullanıcılara müzik veya podcast oluşturmalarını sağlayan bir dijital ses işleme istasyonudur. GarageBand'de ister yeni başlıyor olun, isterseniz de profesyonel olun, ses konusundaki yaratıcılığınızı kolayca öne çıkarabileceğiniz bir arayüz sunuyor. Yayınınızı düzenleyebileceğiniz bu yazılımın Apple kullanıcılara ücretsiz olduğunu da hatırlatmak isterim. Ben bu yayını yaparken şu anda bu altı ekipmanı da bir arada bir ahenk içerisinde kullanıyorum. Şu anda bu bölümü çekerken RODECaster Pro içerisinde yer alan S D kartım hem sesimi kaydederken aynı zamanda GarageBand'de yedek bir kayıt alıyor. Çünkü RODECaster Pro içerisinde kaydedilen sesim şu anda yayın sesim olduğu için bazen GarageBand üzerinde sesimde oynama yapabiliyorum ki sizin kulaklarınıza daha hoş bir ses gelsin diye. Aynı zamanda biliyorsunuz bu bir video podcast. Yani aynı zamanda YouTube kanalında da bu podcast'in yayın esnasındaki çekimi yer alıyor. Bunun için de StreamYard platformu kullanıyorum ve bu temel ekipman, yani altı ana ekipmanın içerisinde yer almasa da ekstra bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bunun için de gereken temelde ufak bir ışıklandırmayla bir webcam bu açıyı sizlere sağlayabiliyor. Ve bununla birlikte şu andaki sesim aynı şekilde YouTube üzerinden StreamYard platformunu kullanarak e, yayına ve video olarak da iletilebiliyor. Özetlemek gerekirse kaliteli bir profesyonel bir şekilde podcastlerinizi kayıt altına alabilmeniz için ve benim gibi evinizde mini bir stüdyo kurmak isterseniz temelde bu altı farklı ekipmana ihtiyacınız bulunuyor. Bu ekipmanlar için farklı markaları tercih edebilirsiniz ancak Rode ile Sony markalarının ürünlerine bir göz atmanızı öneririm. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Umarım sizler de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarınız için bana mail veya LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.